Kervancıbaşı bu kadar değerli bir taşı kümesinin ağzına kapı olsun diye koyduğuna göre burada çok zengin biri yaşıyor olmalı diye düşünmüş ve adamın evinin kapısını çalmaya karar vermiş. Adam kervancıbaşını ve beraberindeki askerleri içeri davet etmiş, karınlarını doyurmuş, sohbet etmeye başladıklarında kervancıbaşı konuyu kümesin kapısındaki taşa getirmiş. Adama daha önce hiç böyle bir taş görmemiştik, ne olduğunu merak ettik, sormak istedik demiş. Şanslı olduğumuzu düşündüğümüz zamanlardan biri başımıza bir kuşun pislemesi. Pek hoş bir durum olmasa da şanslı olduğumuzu düşündüren bir inanış. Kökeni hüma kuşuna dayanıyor. Cennet kuşu olarak da adlandırılan, görünmeyecek şekilde çok yükseklerde dinlenmeden sürekli uçan, asla yere değmeyen bir kuş. Bazı kaynaklarda ayakları olmadığı da anlatılıyor. Başına konduğu kimseye mutluluk getirdiğine inanıldığı için talih kuşu veya devlet kuşu da deniyor.
Binbaşı Ahmet Bey Sarıkamış'ta şehit düştüğünde Kara Fatma da çaresiz iki oğluyla beraber köyüne dönmek zorunda kaldı. En zor başlamıştı onun için. Yetimleriyle bir başına kalmıştı. Acısını yüreğine gömdü. Çünkü mesele vatandı. Mesele memleketti. Memleket elden gidiyordu. Ve durmadı. Önce ailesinden birkaç kişilik milis gücü oluşturdu. Eskidendi Kara Fatma, yani Fatma Seyar Hanım. Çok iyi dikiş dikerdi. Köyde namı vardı. Ama cephede o yetisini kaybetti. Parmakları barut yanığından, yaralardan neredeyse tutamaz hale gelmişti. Ama o bir an olsun canını düşünmedi. Parmaklarına üzülmedi. Yıl bin dokuz yüz elli beş. Yorulmuştu Fatma Seher Erden. Hastaydı.
Sekiz kuleden Galata Kulesi, Cinderella Kulesi, Kız Kulesi, Adalet Kulesi İstanbul'da bulunmaktadır. Burgulu Kule Amasya, Ulu Kule Mardin, Çan Kulesi Diyarbakır, Yivli Kule de Antalya'da bulunmaktadır.
Yine burada İstanbul'daki Minyatürk'e benzer Es Minyatürk bulunmaktadır. Eskişehir iki bin on üç Türk Dünyası Kültür Başkenti Ajansı tarafından gerçekleştirilen bir projedir.
İnsan neden hayır diyemez? Kişi şöyle düşünür. Eğer ben eşime, sevdiklerime, arkadaşlarıma, dostlarıma hayır dersem kalplerini kırarım. Beni sevmeyi bırakırlar, artık bana değer vermezler. Sevgiyi kaybetme korkusu olan kişiler hayır diyemezler. Bir şekilde hayır deseler bile kusura bakma, lütfen yanlış anlama, özür dilerim gibi cümleler kullanırlar. Değersizlik duygusu olan bireylerde alma verme dengesinde de bir bozukluk göze çarpmaktadır. Yani kişi kendinden sürekli verir, verir, verir ama iş almaya geldiğinde bunda zorlanır. Ben ona layık değilim, ben onu hak etmiyorum gibi duygular içerisine girer. Küçük bir hediyeyi bile almakta zorlanır. Bunu şöyle bir örnekle açıklayacak olursak, bir sınıf ortamı düşünelim. Bir tarafta akademik başarısı
Bir kişi rüyada aynı anda hem ayakta hem de otururken görülemez. Mümkün ve olağan olmayan şeyleri rüyada görme imkanı yoktur. Rüya bir idrak işidir. Zira rüya insanların kalplerinde yaratılan ve oraya yerleşen şeyin hayal etme ve düşünme yoluyla idrak edilmesi demektir. Allah uyanık insanın kalbinde bir takım itikatler yarattığı gibi uyuyan insanın kalbine de bazı itikatler yaratır. Allah uyuyan insanın kalbinde yarattığı itikatleri başka zamanda yarattığı bir takım şeylerin rüyalar aracılığıyla insanoğlunun anlaması gereken bazı özellikler vardır. Yani insan görmek için göze, duymak için kulağa, dokunmak için ille bir ele ayağa ihtiyacı olmadığını, yani sadece asıl gören vazifenin göz olmadığını, asıl duyan vazifenin kulak olmadığını anlamanın bir yolu da rüyalardır. Ki rüyalarda tamamen bu üç duygumuz yok ve hiçbir hareket etmediği halde biz rüyalar aracılığıyla hem görürüz, hem duyarız, hem de hissedebiliriz.
Beslenme bizim için anne karnında başlar, bebeklik, çocukluk, yetişkinlik, hamilelik ve yaşlılık boyunca devam eder. Yani yeterli ve dengeli beslenmenin kişinin sağlığı açısından oluşturduğu önemi anlamamız gerekir. Beslenme birey ve aile açısından olduğu kadar toplumun kalitesi açısından da önem taşımaktadır. Kişinin beslenmesine verdiği önem onun gün boyunca aktif ve zinde olmasını sağlayacaktır. Bu sebepten beslenmeye hayatın belirli dönemlerinde değil hayat boyu önem vermek gerekir.
Güne güzel bir kahvaltıyla başlayın. Yeterli ve dengeli bir kahvaltı yapılmadığı takdirde gün içerisinde sürekli olarak yeme isteğinin ve akşam atıştırmalarının önüne geçemezsiniz. Kahvaltı aynı zamanda kendinizi daha zinde hissetmenizi ve konsantrasyonunuzun artmasını sağlar. Kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı sözü de bence boşa söylenmemiştir. Ben böyle düşünüyorum. Kesinlikle kahvaltıyı atlamamanızı öneririm. Her gün meyve yemeye özen gösterin. Özellikle ara öğünlerde meyve yiyerek
Atlar, evcilleştirilmeleriyle insan hayatına ve insana en çok dokunan canlılardan birisidir. Hatta bu sıralamanın başında geldikleri de söylenebilir. Tarih sahnesinde kimi zaman ulaşım aracı rolü gören atlar, kimi zaman tarımda, kimi zaman ise sporda rol almıştır. Bu nedenle insan hayatının her noktasında bulundukları rahatlıkla söylenebilir. İnceleme davranışı adı altında sürekli olarak çevresindeki nesneyi incelemek adına taylar, ısırma, koklama, vurma, tekmeleme ve yalama gibi davranışlar sergileyebilir. Atlar birbirlerine temas etmeyi seven canlılardır. Duygularını bu şekilde ifade edebilen atlar, sevgi göstermek amacıyla temas etmektedir.
Uykusuzluk bazı dönemlerde her insanın başına gelen bir durumdur. Hele ki çok yorgunsanız ya da yoğun bir acı yaşıyorsanız kafanızı yastığa koymanız yeterli gelmeyecektir. Düşünceler alemine dalıp bir süre tavana bakarak uyumayı bekleyeceksiniz. Sağa dön, yatamam, sola dön, yatamam, aklımdan seni atamam. Artık ağlamam lazım. Hepimizin rutinleri vardır. Günlük yaşam sıkıcı bir döngüyle ve ruhsuz eylemler sıralaması şeklinde devam ediyor. Bunun da bir tür uyku hali olduğunu dikkatinize çekmek isterim. Sürekli kendine özgü bir işleyişi olan günlük, haftalık tekrarlardan oluşan bir uyku hali. Hele ki vahşi kapitalizmin sert çizgileriyle sınırlanan bir çalışma hayatınız varsa.
Amasya, efsanevi aşıklar Ferhat ile Şirin'in yaşadığı yer olarak biliniyor. Şirin'e olan aşkı uğruna dağları delerek suyu getiren Ferhat'ın izleri ise hala Ferhat Su Kanalı olarak bu şehirde yaşıyor. Müzenin içerisinde Ferhat'ın su kanalında can verdiği anı, Aslı'nın Kerem'in külleriyle tutuştuğu anı, Kerem ile Aslı'nın cennet sahnesini, birçok tarihi cami, Hazeranlar Konağı, Amasya Arkeoloji Müzesi, Şehzadeler Müzesi, Sabuncuoğlu Tıp ve Cerrahi Müzesi, Minyatür Amasya Müzesi, Saraydüzü Kışla Binası Milli Mücadele Müzesi, Yedikuğular Kuş Cenneti, Aynalı Mağara, Bakırcılar Çarşısı ve daha birçok tarihi yeri gezebilirsiniz.
Yanak gamzesi yaratan alet. Evet, yanlış duymadınız. Kulağa ne kadar saçma geldiğinin farkındayız. Fakat ne yazık ki gerçek bu. Muhtemelen geçmiş yıllarda bir dönem yanak gamzesi çok modaydı ve girişimci ruhlu insanlar da bunu icat diye piyasaya sürdü. Gördüğünüz icat uzun süre kullanıldığı zaman yanak gamzesi çıkarıyormuş cidden. Yatarken okuma gözlüğü, diğer bir deyişle tembel gözlüğü. Birçok insan kitap okumayı sever ancak bu icadı yapan gerçekten devrim niteliğinde bir keşif yapmış. Genelde yatakta sırtımızı dayayarak kitap okuruz. Ancak bu icat ile kafamızı yastığımıza koyduğumuzda bile kitap okuyabileceğiz bir icat. Bu buluş İngiltere'de bin dokuz yüz otuz altı yılında bulunmuştur. Yatakta kitap okumayı sevenler için
Pencerelerinin madeni parmaklıkları Topçular Ocağı tarafından dökülmüş, nakışlar Nakkaşlar Cemaati sanatkarları eliyle yapılmış, avize zincirleri Derviş Mehmet adlı usta tarafından imal edilmiştir. Aynı belgede cami tamamlandıktan sonra buraya Kur'an-ı Kerimler, halılar, seccadeler, kandiller, askılar, fenerler, mumlar, cüz muhafazaları, rahleler, Kur'an keseleri ve daha çok kıymetli eşyaların tarafından verildiği de kayıtlıdır. Evliya Çelebi'nin yazdığına göre Beyazıt Camii etrafında on yedinci yüzyılda geniş bir dış avlusu vardı. Aslında üstü açık olan şadırvan havuzu Sultan dördüncü Murat tarafından etrafına dikilen sekiz sütun üzerine oturan bir kubbe ile örtülmüştür. İstanbul'un büyük yangınlarından Beyazıt Camii ve çevresi de zarar görmüştür.
İkinci galeri ise Çağdaş Bursa adını taşımaktadır. Bu galeride Cumhuriyet döneminde yeniden biçimlenen kentin günümüze kadar geçirdiği evreler anlatılmaktadır. Birinci kattaki Yaşam ve Kültürüyle Bursa isimli tematik galeride Bursa'ya damgasını vurmuş isimler, kentin unutulmuş ya da unutulmaya yüz tutmuş gelenek ve görenekleri, alışkanlıkları anlatılmaktadır.
Duvarda hayvan türleri, bitki örtüsü ve anıt ağaçlar hakkında bilgiler mevcut. Müzenin bodrum katında El Sanatları Çarşısı, İpek Kenti Bursa ve Üreten Bursa bölümleri yer almaktadır. El Sanatları Çarşısı'nda kumaşçı, arabacı, nalbant, saraç, semerci, yemenici gibi dükkanların özgün dekor ve canlandırmaları yer almaktadır. Fakat biz bu videomuzda bodrum kata yer vermedik.